Nyam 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 nyam. Sandviç de ne kadar güzel olmuş ya.
Aybüke yaptığın çok ayıp. İnsan şuraya gelirken bir tane de bana yapar sandviç ya. Benim de karnım acıktı. Açık versene kız.
Hiç de bile veremem.
Ama pikniğe girmiştik ya. Ben ne yapacağım? Acı acına burada mı duracağım?
Sen de kendi sandviçini yapsaydın.
Neyse vazgeçtim. Şuraya geldik. Ne güzel kuş sesleri var, deniz var. Hiç bunları tartışmaya gerek yok. Aybük bir de bir şey diyeceğim ya. Geçenlerde Brokhaven'a gece gitmiştik ya okula. Hatırlıyor musun o günü?
Evet hatırlıyorum ama çok korkmuştum ben.
Gelin o gün yaşadıklarımızı tekrar anlatayım.
Hayır. Babi. Babi. Kalk oğlum.
Hadi.
Oğlum kalk, ders çalışacaksın daha.
Bir beş dakika daha hele ya.
Bak yarın sınavın var.
Ya yok yok sınav yok.
Oğlum sınav var.
Anne bir gider misin?
Bak yine bir alırsan ben sana sorarım.
Anne git.
Kalk oğlum.
Anne ne yapıyorsun ya? Ne güzel uyuyordun. Böyle insan mı kaldırılır? Bak bir de kükrüyor. Aslan mı oldun sen? Anneciğim, anam, canım anam. Ben sınavıma çalıştım. Şu anda çalışmanın bir anlamı yok ki.
Ben anlamam valla. Bir daha geldiğime ders çalışırken göreceğim seni.
Of ya, sevmiyorum ders çalışmayı, sevmiyorum. Arkadaşlar siz de sevmiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de gideyim anneme, gizli gizli bakayım ne yapıyor. Eğer televizyon izliyorsa hayatta buraya gelmez. Ben de gelir bilgisayar oynarım. <laughs> Tam istediğim gibi Müge Anlı izliyor. Bu hayatta yukarı çıkmaz. O zaman gidip birazcık bilgisayar oynayayım. Ders neymiş ya? Çalışmayacağım bugün. Canım istemiyor. Oh çok mutluyum. Hemen şöyle oturayım. Açayım bilgisayarımı. Tamam. Şuradan bir de Roblox'a gireyim. Oh tamam. Birazcık oyun oynayayım ya ben burada. Asana. Hepsini öldüreceğim. Şunu da vurayım. Oğlum çok güzel oynuyorum lan. Abi hepsini tarıyorum. Mükemmel.
Babi.
Bir saniye. Dur.
Babi.
Hoppa. Bunu da yapıştırayım.
Babi.
Ho. Lan! Hı, a, anneciğim kim açtı lan bu bilgisayarı? E, kapat. Bilgisayar birisi açmış, ben de e, bir bakayım dedim anne.
Oğlum sen ders çalışacaktın.
Çalıştım.
Ha nerede senin kitapların, defterlerin?
Aa, orada kütüphanemde. Anneciğim beni korkutuyorsun. Ee, yemek yap da yemek ye. Karnım acıktı da.
Sen sınavdan zayıf al da ben sana yapacağımı biliyorum. Sen terliği göreceksin o zaman.
Anam terlik diyor, bir şey diyor. Benim bu sınavdan kesin başarılı olmam lazım. Ama hiç çalışmadım. Ne yapsam ki? Birazcık düşüneyim. Aha aklıma geldi. Matematik dersi var bugün. Öğretmeni takip edip sınav kağıtlarını nereye koyduğunu öğrenirsem gece gidip onu çalabilirim. Oğlum çok zekiyim ya. Şimdi gidip anneme çok ders çalıştığımı ve matematik dersinden on numara bir puan alacağımı söyleyeceğim. Hı? Anne, anneciğim, anneciğim neredesin? Anne ben çok ders çalıştım biliyor musun? Birazcık da karnım ağrıdı. Ev mi yanıyor? Ne? Anne ev yanıyor diyorum sen hala televizyon izliyorsun. Ama uyandım vallahi yandım. Koltukta kaldın. Kız kalksana. Ama o imdat itfaiye yok mu? Ev yanıyor ne yapacağız? Birazcık oturayım. Ha kalkın kalkın. Oğlum popişim yandı. Ne yapacaksın lan? Anam anne söndürmemiz lazım. Bana makine lazım. Makineyle söndüreceğim. Allah'ım her tarafa oturdum şu anda. Ee, şurada makine vardı. Bir tane makine almam lazım benim. Heh, tamam burada. Sen onu bununla söndürebiliyorsun. Çekil.
Düt düt ev yanıyor. Komşular kurtaran yok mu? Anne neredesin anne? Yukarı mı çıktın? Ha bu vallahi yandık.
Oğlum dur dur, onunla söndürülmez, dur ben halledeceğim şimdi.
Hah tamam gel gel şuralara üfle. Vallahi yanıyorum. Anam yüzüm duman oldu. Kız bana sıkma. Ba- bana sıkıyorsun.
Şimdi söndüreceğim, merak etme. Oğlum yüzüne ne olmuş senin?
Ne olmuş anne?
Aa, bu halin ne?
Anne bir şey mi olmuş?
Ay bana bir şeyler oluyor.
Allah Allah kadın bayıldı ya. Ne oldu ki? Arkadaşlar benim yüzümde bir şey mi var? Allah Allah. Gayet iyi hissediyorum kendimi.
Oğlum kapkara olmuşsun, seni bir yıkayayım şöyle.
Anne hayır. Anne.
Yıkamam lazım, çitilemem lazım seni.
Anne hayır. Kaç yaşına geldim ya? Bir çıkar mısın? Beni yıkama. Nereye götürüyorsun beni? Balkondan aşağı mı atacaksın? Ne yapacaksın?
Senin halinden haberin var mı? Şu suratının haline bak.
Ne olmuş ya?
Kapkara olmuşsun.
Hayır hayır. A- anneciğim yıkama. Su soğuk. Su. Anneciğim lütfen.
Gel bakalım. Gel bakalım seni şöyle bir keseleyim.
Anne ne yapıyorsun? Vura vura insan mı yıkanır ya? Tamam tamam temizledim. Oh be temiz oldum. Bence temiz oldum. Çıkabilir miyiz artık duştan?
Şimdi temiz dolduğuna göre hadi bakalım şimdi okul elbiseni giy, doğru okula.
Anne karnım açtı ya. Bari yemek yeseydim.
Tamam üstünü giy gel, hazırladım kahvaltıyı.
Of ya bayağı bir macera atlattık. Şimdi okul elbisemi giyeyim. Ha? On numara oldu. Yakışıklı oldu ha. Şimdi artık kahvaltı zamanı. Oh bakalım ne hazırlamış. Kurt gibi açım ya. İnşallah şöyle patates falan kızartmıştır. Anne tamam üstümü giydim. Karnım da çok aç. Şöyle bir yemeğimi verir misin bana ya? Karnım çok acıktı da. Güzel bir şey yaptın değil mi? Bu ne ya?
Brokoli çorbası.
Brokoli mi? Ya sabah sabah brokoli çorbası mı yiyecek ya? Karnım ağrır ondan sonra okulda pırt pırt ondan mı uğraşacağım şimdi?
Sağlıklı sağlıklı iç oğlum, iç güzelce hadi.
Tamam içtim anne içtim yeter. Ben gidiyorum ya. Hadi anne kaçtım ben, görüşürüz. Acaba Aybüke inecek mi ki aşağıya? Aybüke ile beraber gitmemiz lazım. Bugün var ya sınav sorularını çalmamız lazım ya. Aybüke kız gel. Hah o da hazırlanmış herhalde. Ana ne kadar güzel olmuş la bu kız. <clears throat> Saçların çok tatlı olmuş Aybüke.
Günaydın Babi. Ne haber?
İyidir. Sen nasılsın?
Ne yapacağız bugün sınav sorularını?
Aybüke ben şimdi çok çalışamadım ama aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şimdi öğretmen ders yapacak ya. O derste biz sınav sorularını nereye koyduğunu izlememiz lazım. Ondan sonra bu süpürge nereden geldi ya? Yo ben evi temizlemiyorum. Dur bir saniye şunu şuraya koyayım geleyim. Ha öğretmen sınav sorularını koyacak. Biz de gece saat üç gibi falan gidip okuldan çalmamız lazım. Olur mu?
Vallahi Babi ben çok çalıştım sınava. Ben kesin yüz alacağım zaten. Ama sana yardımcı olabilirim.
Hı, yüz alacakmış. Ben çalayım da o sınav sorularını. Sana vermeyeceğim. <laughs> Derse de geç kaldık ya. İnşallah öğretmen gelmemiştir. Şöyle koyalım. Haydi bakalım. Şimdi okullu olduk. Sınıfları doldurduk.
Sınıfları doldurduk.
Üçteyiz hepimiz.
Sevinçliyiz hepimiz.
Yaşasın okulumuz.
Yaşasın okulumuz. Hey!
Bağırma kız. Öğretmen duyacak. Gel gel otur yanıma. Öğretmen gelmemiş daha. Ah, şöyle oturalım. Ders çalışıyormuş gibi kitaplarımızı da alalım. Mükemmel. Şimdi benim birazcık sorulara çalışmam lazım ama hiçbirini bilmiyorum. Sen bana çalıştırabilir misin?
Ben çalıştım Babi, biraz da kendin çalış.
Ya hanımefendi bir tane soru soracağım sadece ya. Onu söylesen olmaz mı?
Söylemem ben. Ben sevmiyorum kopya çekmeyi. Ben derslerime çok çalışıyorum zaten.
Evet arkadaşlar, ayağa kalkın. Tamam, oturun oturun. Günaydın. Hoş geldiniz, nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz.
Umarım yarınki matematik sınavına çalışmışsınızdır.
Ben çalıştım öğretmenim.
Öğretmenim ben de çalıştım.
Ama en çok ben çalıştım.
Kızım susar mısın? Ben, ben de çalıştım.
Babi, Babi çalışmadı öğretmenim.
Ya. Kızım beni niye ispiyonluyorsun ya? Ben de çalıştım. Öğretmenim görüşürüz.
Bir şey söyleyecektim öğretmenim. Bir dakika.
S- neyi söyleyeceksin?
Öğretmenim bir şey soracaktım size.
Kız, kız bir, tamam tamam susar mısın? Yok yok öğretmenim gider misiniz?
Söyleyeyim mi kopya çekeceğini?
Hayır beraber polise veririm seni.
Soruları çalacağını söyleyeyim mi öğretmenim? O zaman bana çikolata alacaksın çıkışta.
Tamam alırım kız. Gıcık.
Sensin gıcık.
Ya öyle demedim ya.
Gıcık dedin, duydum.
Hayır sana demedim ayıp ki.
Söyleyeceğim öğretmene seni, görürsün gününü.
Ama beraber yapacağız ya bu işi.
İyi hadi öyle olsun, gidelim eve. Ben daha ders çalışacağım.
Tamam sen bir beş dakika bekle. Ben bir öğretmeni takip edeyim. Bakayım sınav sorularını nereye koyacak. Oğlum ben böyle yürürken aşağı bakıyorum, öğretmeni göremiyorum ki lan. Yukarı mı baksam ki? Öğretmen nerede acaba? Bakayım bir buralarda da yok. Allah Allah öğretmeni bulmam lazım. Bu odada olabilir mi? Anam vallahi burada. Oh elinde de sınav kağıtları var. Hii, koyduğu yeri öğrendim.
Yarınki sınavda çok zor olacak. Herkes zayıf alacak. <laughs> Şuraya saklayayım da kimse alamasın buradan. Anahtarı da nasıl olsa bende.
Şuna bak bir de sınavı zor yapmış ya. Kendi ağzıyla söylüyor. Biz nasıl geçecektik ki bu sınavı? İnşallah oradan çıkarken yakalanmam. Bakayım bir. Aldı kağıtları oraya koydu, geliyor geliyor geliyor. Ah, anam gördü mü beni? Görmedi görmedi görmedi. Ah, çok korktum. Vallahi çok korktum. Oh be tamamdır. Sınav kağıtlarının saklandığı yeri de gördüm. O zaman gece gelip çalacağım. Aybike yarınki sınav çok zormuş. Öğretmenden kendisinden duydum. Sınav kağıtlarını oraya sakladı. Biz şimdi onları alacağız gece. Ondan sonra gelip hepsini çalışacağız ve yüz puan alacağız, tamam mı? Diğer arkadaşlarımız alamayacak.
Babi çok tehlikeli olmaz mı?
Yok ya bir şey olmaz. Sadece gece geleceğiz o kadar. Korkma sen.
Ama şimdi yüz almak dedin ya, benim de kafam karıştı. Tamam çalalım o zaman.
Hadi gidelim. Çok az bir vaktimiz kaldı. Bir iki saat sonra falan gelmemiz lazım, tamam mı? Aybike neredesin sen?
Geliyorum arkadan.
Hah birazcık hızlı sür hadi. Hızlı sür. Tempo tempo. Spor yapıyormuş gibi düşün.
Nerede buluşacağız peki?
Ben seni gelip alacağım gece evden.
Tamam, kaç gibi?
Yani gece iki buçuk gibi falan geleceğim. Gece üçte okulda olmamız lazım. Okey.
Okey, görüşürüz.
Tamam. Hadi bay bay görüşürüz. Kız da anlamıyor ya. elli kere anlattık. Annem inşallah uyumamıştır. Anahtar da yok yanımda. Anne. Ding ding. Anne. Alo kapı. <laughs> Kapı da kilitli. Anne.
Kim var orada?
Hah benim anne benim. Aç kız kapı. Üstüme niye açıyorsun? Yüzüme vurdun yüzüme vurdun. Tamam aç şimdi. Ya da ben gireyim ya. Sen niye açıyorsun ki?
Hoş geldin. Hoş geldin babicim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk anneciğim. Ben şimdi gidip yatmam lazım. Çok işim var, tamam mı?
Nasıl geçti oğlum günün?
Ya günü günü boş ver. Çok uykum var anne, ben gidiyorum.
İyi bakalım, hadi git yat. Çok yoruldu herhalde.
Hadi geceler. <laughs> Hemen yatağa yatmam lazım. Gece üç olsun, gece üç olsun. Tamam hemen uyuyayım. Gece üç olsun. Uyuyorum. Uyuyamadım. Uyuyamıyorum. Gözüme uyku girmiyor. Gece üçe kadar buradan bekleyeceğim ya.
Anneme bakmam lazım. İnşallah uyumuştur. Bakayım bir şöyle. Ha, vallahi horluyor horluyor uyuyor. <laughs> Anne görüşürüz. Oğlum var ya çok güzel işler yapmaya gidiyor şu anda. Arkadaşlar şimdi gidip sınav kağıdını çalmam lazım. Işığı da kapatayım hiç uyanmasın. <laughs> Aha kapı nerede? Kapıyı çalmışlar. Ha bu taraftaymış. Oğlum gece gece aklım çıktı ya kapıyı çaldılar diye. Kapıyı da kilitlemiş annem. Şöyle açalım girelim. Tamam şuradan tekrardan kilitleyelim kimse girmesin içeri. İnşallah uyumamıştır ya. Vallahi uyuduysa mahvolurum. Ben tek başıma gidemem. Korkarım oraya. Aybüke. Kız. Aybüke. Anam ses de gelmiyor. Vallahi uyudu herhalde. Taş maç yok mu lan yerde? Taş atayım camına bari. Aybüke. Vallahi babası çıkarsa beni öldürür. Aybüke. Kız. Taş yok mu ya? Taş atayım bari. Şşt kız Aybüke.
Babi ne var gece gece ya?
Kız gidecektik ya. Sınav kağıtlarını çalacaktık ya.
Ne? Ne sınav kağıdı?
Kız dün konuştuk ya. Allah'ım bu kız niye unutkan bu kadar ya? Gel in aşağıya.
Aa tamam hatırladım şimdi. Geliyorum dur bekle.
Şükür anladı. Ben şuraya geçeyim de babası falan görmesin. İnşallah hızlı gelir ya. Daha üstünü üstünü değiştirecek bu. Lay la lay la. Aa, kız. Sen niye öyle geldin? Pijamayla niye geldin? Okul elbisesini giyseydin ya. Neyse giy giy. Zamanımız yok fazla. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Tamam bisikletleri buraya koyalım. Şimdi sen gel şuraya saklan tamam mı? Birisi geldiği zaman içeriye seslen. Babi burada birisi var falan filan de. Ondan sonra da ben çıkayım tamam mı?
Islık çalayım mı sana?
Yok ıslık çalma pist de.
Pişt.
Hah öyle dersen olur.
Tamam.
Bak sakın uyuyayım deme ha. Gece gece donarsın tamam mı? Uyumamaya çalış. Ben geliyorum hemen. Yavaş yavaş gitmem lazım.
Tamam çabuk gel o zaman.
Okey. Dıdın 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 dıdın. Sen sus, sen sus kız duyacaklar. Sakin. Yavaşçana geliyorum. Yavaşçana geliyorum. Burası ne la böyle? Ee, geri gidiyorum. Anam Aybüke heyecandan polis karakoluna girmişiz. Az kalsın tutuklanıyorduk.
Nereye?
Polis karakoluna girmişiz siz söylemiyorsun.
Nereye? Aa ben diyorum bizim okula hiç benzemiyor burası.
Kız söylesene az kalsın beni tutukluyorlardı. Gel okula gidiyoruz.
Çabuk çabuk.
Ama polis karakolu da aynı okula benziyordu. Tamam sen şimdi buraya yat. Ben hemen içeriye gireceğim. Sınav kağıtlarını çalacağım. Ondan sonra kaçacağız. Ağır ağır yavaş yavaş. Kimse yok sağda solda. Çok güzel. Ama böyle çok yavaş gidiyorum. Ben böyle gidemeyeceğim. Merdivenleri de çıkamayacağım. Dur ya ben düzeleyim en iyisi. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Alıp kaçmam lazım. Neredeydi? Ee, öğretmenin odası neredeydi? Şurası olması lazım. Evet tamam burası. Hemen buraya girelim arkadaşlar. Şurada... <coughs> Ehuzu. Bis bis. Aa, ben yanlış mı gördüm? Arkadaşlar orada bir tane hayalet mi var? Anam imdat alan hayalet vallahi hayalet. Lan oğlum nerede çıkacaktık? Kapı nerede? Hayalet. Allah kalktı kalktı. Vallahi üstüme geliyor üstüme geliyor. İmdat beni kurtarın. Aybüke Aybüke neredesin Aybüke? Nereye geldim ben ya? Buranın çıkışı nerede? Allah'ım kapı lazım kapı lazım bana. Allah'ım iyice karanlık yerlere geldik. Anam ben burada duramıyorum. Şu köşeye oturayım oturayım. Görmek istemiyorum görmek istemiyorum. Hı. Anam hayalet orada. Aşağı iniyor beni görmüyor değil mi?
Hı, hı, hı.
Anam. Ne oldu lan? Oğlum hayalet yere düştü. Böyle hayalet mi olur? Benim buradan kaçmam lazım. Kesin kolu bacağı kırılmıştır. Abo kolu da yok bacağı da yok. Allah ben burada gidiyorum. Nereden gitsem ki? Şuradan çıkayım. Anam ben nereye gidiyorum oğlum ya? Bu nasıl bir okulmuş? Okulun her yerinden bir şey çıkıyor. Gece üçte kim geldi dedi buraya? Abi Aybüke nerede? Aybüke'yi bulmam lazım. Gelmiyor inşallah. Atlayacağım atlayacağım vallahi yapacak bir şey yok. Ee, oy.
Babi, buraya gel Babi.
Ah Babi. Ne oldu? Aybüke miydi o? Ha, Aybüke beni çağırıyor. Ha onun yanına gidecektim herhalde. Koş. Aybüke, ha, Aybüke buradasın. Kız uyuyor musun? Kalk kız kalk gitmemiz lazım. Hayalet var. İçeride hayalet var. Aybüke.
Anne bir beş dakika daha ya.
Kızım ne beş dakikası? K- kalkar mısın?
Anne bir beş dakika daha lütfen.
Ya hayalet diyor. Bana daha beş dakika diyor. Bak seni burada bırakırım. Gerçekten ben burada durmam. Ben giderim. Arkadaşlar hayalet eğer gelip bizi yakalarsa çok sıkıntılı şeyler olabilir. Onun için.
Abi?
Adımı da biliyor. Ay bana bir şey oluyor. Anam çok kötüyüm. Lan başım dönüyor. Ee, bayılacağım mı? Yok. <laughs> Hala burada duruyor. Ay. Çok kötüyüm. Yardım eden yok mu?
Babi. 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 Babi ne oldu sana?
Aa, çok kötüyüm.
Evet çok kötü görünüyorsun. Ne oldu sana?
A ambulancı.
Ambulansı mı arayayım?
Yok, muhtar ara beni alsın buradan.
Muhtarı mı arayayım?
La ambulans arasana. Arap açmaları lazım. Açmıyorlar mı?
Açmıyor vallahi, muhtarı aradım açmıyor Babi.
Ya muhtarı değil, muhtarı değil. Ambulans arasana.
Ya sen dedin ya muhtarı ara diye.
Aa, öleceğim ya. Bırak tamam ben öleyim git.
Tamam arıyorum arıyorum tamam ambulans arıyorum. Alo alo. A- ambulans mı? Bir tane arkadaşım var şu anda okulun yanında baygın. Ölecek galiba.
Ölüyor.
Çok korkuyorum. Geliyor musunuz? Tamam. Benim çok acil bir işim çıktı. Siz alırsınız bunu buradan.
Aybüke? Aybük. Aybük gitti mi? Kız beni bırakıp gitti mi? Gitti mi? Hadi lan. Öleceğim. Arkadaşlar ambulans şoförü park edene kadar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın.
Ana bu adam ölmüş mü ya? Daha iki üç günümden böyle bir şeyin olması çok kötü. Gel bakalım seni götüreyim. Nasıl götüreceğiz ki bunu? İnşallah düzgün bir şekilde götürebilirim. Dur dur sakin ol, seni hastaneye götürüyorum. Hemen şuraya bir kapıyı açmam lazım, seni bırakıyorum. Ah yere düştü. Neyse bir şey olmadı. Gel bir ambulansın içine böyle mi sokacaktık? Bence zıplayarak sokabilirim. Hop adam zıplayamadım. Kafası çarptı adamın. A- adam ölecek. Vallahi ölecek. Tamam şimdi buraya girebilirsin. Heh.
Kardeş ne yapıyorsun? Oğlum çıkart lan beni buradan. Arabanın altına soktun. Abo boğulacağım boğulacağım. Ambulansçı. Tamam lan elleme bana. Götür hastaneye götür, ben burada otururum. Şansıma bak ya, gele gele acemi ambulans şoförü geldi.
Abi ama senin orada oturmaman lazım. Gel buraya yatman lazım.
Lan. Oğlum.
Ya sen yat ya ben yatayım. Ne yapıyorsun?
Ee, doğru söylüyorsun. Ee, buraya ikimizin yatmaması gerekiyor. Çünkü benim şoför olmam gerekiyor. O zaman ben kalkayım. Ha tamam sen yat.
Anam her yerim ağrıyor ya. Of, düştüğümüz ambulans şoförüne bak. İnşallah beni sağ salim hastaneye kadar götürebilir.
Acil doktor acil geldi. Hemen indiriyorum hastayı. Buraya gel abicim. Yetiştirdim seni. Hiçbir şeyin yok. Şimdi doktora götürüyoruz. Kapı. Ah burası kapı değilmiş. Bir taraf cam olduğu için karıştırıyorum. Kapı bir taraftaymış. Tamam buraya getiriyorum hemen böyle. Ah burası da kapı değilmiş.
Oğlum bırak lan, her yere çarptın. Bırak beni buraya. Bırak. Ah. Oğlum bırak dedim de yere at demedim. Git doktor çağır, öleceğim şimdi.
Şimdi aslında problem burada ne biliyor musunuz? Ben normalde şoför olmak istememiştim. Ama geldim dilekçe verdim. Ondan sonra dediler ki sen çok güzel şoför olursun. Yoksa var ya bildiğim ben normalde doktor falan olacaktım.
La oğlum konuşma lan. Ne doktoru? Git lan doktor çağır.
Ya sen de başına bir şey gelmiş gibi niye böyle böyle davranıyorsun? <laughs> Tamam hadi ben senin için bir tane doktor çağırayım geleyim hemen. Bekle beni burada tamam mı? Geliyorum. Ölme sakın.
Lütfen bu başıma gelenler rüya olsun ya. <laughs> Çok kötüyüm. Doktor gel beni kurtar.
Hasta nerede? Hasta yere mi düşürdünüz? Oğlum kim düşürdü bunu? Gel gel hemen kurtarmam lazım. Ameliyat alacağım seni. Anam kafası sıkıştı. Ee, kusura bakma tamam.
La doktor boynumu da kırdın. Yavaş yavaş götür beni. Tamam tamam koy Allah aşkına. Tamam buraya koy. Lütfen artık ameliyata girmek istiyorum. Tamam sakin koy. Abi ben nereye geldim abi?
Ulan ya adam kaç kere yere düşürdük. Neyse yerine yatayım da ilaç vereyim bari.
Doktor bey beni bırakmayın. Doktor bey korkuyorum. Lütfen beni bırakmayın. Gitmeyin başımdan ya doktor bey.
<laughs> Doktor bey gitti. Şimdi elime düştün Babi. Demek sınavdan yüz almak istiyorsun. Benden başka o sınıfta kimse sınavdan yüz alamaz. Şimdi ben seni ameliyat edeyim de o zaman gör. <laughs> Doktor gelmeden buradan Babi'yi kaçırmam lazım. Hop, burada kimse yok. O zaman artık kucağıma alabilirim. Ah tatlı Babi, ah tatlı Babi. Bana güvenerek hiç iyi etmeyin. Sınavdan sadece ben yüz alabilirim. Sen alamazsın. Gel bakalım benimle. Şimdi seni gizli hastaneme götüreceğim. Şuradan çıkalım. Hop. Olmadı. Şuradan. Hop. Anam. Ee, hop bana. Çıkamıyorum. Ya buraya o kadar hastane yaptım gizli. Niye merdiven koymadım ki? Hop. Allah. Yetişemiyorum. Ters atlayayım bari. Hah tamam yetiştim. Oh be gizli hastaneme sonunda girebildim. Gel bakalım yat şuraya. Belli değil. Kendi başına yatacaksın. Şimdi sana birazcık ilaç vereceğim. Bu beynindeki bütün bilgileri unutmanı sağlayacak ve artık matematik sınavından sıfır alacaksın. <laughs> Babi çok komiksin ya. İnşallah yan etkileri olmaz. Oh, tamamdır. İlacımızı da verdik. O zaman ben artık gidebilirim. Bay bay.
Ah, ne oldu lan? Bana ne içirdiniz? Ay mide bulanıyor ya. Oğlum lan bir şey oluyor lan bana.
Bak. Oğlum ne oldu lan bana? Kim getirdi oğlum beni buraya? Hah. Anne beni kim getirdi buraya? Sanki böyle hiçbir şey hatırlamıyormuş gibi. Eve gideceğim. Evde kim vardı ki? Evim neredeydi oğlum benim? Anam güneş ışınları çok kötü geliyor. Uf, bir şey mi oldu ki bana ya? <laughs> Hemen eve gideceğim, uyuyacağım. İnşallah annem görmez beni. Gerçi bu saatte evde yoktur. Belki evdedir ama kapıyı çalarsam e, bunu öğrenebiliriz. Kapıyı çaldığım zaman gelmesi tamam, sıkıntı yok demektir. Şöyle kapımızı çalalım. Hemen şuraya saklanayım. Bakayım bir annem geliyor mu? Evet gelmiyor. Aybüke nereye gitti acaba ya? Aybüke de yok ortalıkta. Şöyle gidelim bir daha zile basayım. Anam. Geldim annem. İyi annem yok. O zaman eve girebilirim. Işıklar gözümü çok alıyor. Işıkları kapatmam lazım. Allah bana ne oldu ki böyle? Hah çok güzel. Dışarının ışıklarını da kapatalım. Her tarafı kapatacağım. Sonra gidip biraz uyumam lazım. Kendime gelmem lazım. Allah'ım ya. Şuradaki ışıklar ne? Bunlar da her taraf ışık. Her taraf ışık. Buradaki ışıkları da kapatayım şöyle. Tamam burası da kapandı. En azından annem geldiği zaman beni uyuyor sanar. Tamam annemin odasının ışıklarını da kapatayım. Şöyle birazcık elimi yıkayayım. Hah tamam. Benim ellerim yeşil mi? Ellerim mi yeşil? Yüzüm? Ne? Oğlum yüzüm de yeşil olmuş. Abo. Lan bana ne oldu? <laughs> Anam duş alayım bari. Yemyeşil olmuşum. Annem bu şekilde görmesin beni. Aç aç. Tamam. Yıka. Oh, şuraları da yıka. Buraları da yıka. İnşallah geçer ya bu yeşillik. Bildiğin şirek gibi olmuşum. Bir tek eşeğim yok. A i a i. Geçti mi? Bakayım bir. Anam geçmemiş. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Gideyim uyuyayım bence. Uyuduğum zaman belki kendime gelebilirim. Arkadaşlar bu yeşil halimden kurtulmam için lütfen videoya like atmayı unutmayın. Ben de annem gelmeden gidip en yakın arkadaşım Aybüke'den yardım isteyeyim. Belki o bir şeyler biliyordur. Düzeltebilir beni. Aybüke. Aybüke ben geldim Aybüke. İnşallah evdedir. Kapıyı çalalım. Heh, tamam. Aybüke. Anam. O kim? Benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Ha, arkadaşlar ha, Aybüke'nin evine de gelmiş. Anam Aybüke'ye bir şey oldu mu ki? Ha, vallahi bağıramadım korkudan. Yoksa bu hayalet Aybüke'yi de mi kaçırdı? Gelmesin gelmesin. Anam vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Babi. Babi.
Yokum ben. Teslim oluyorum.
Ne, ne yapıyorsun burada?
Teslim oldum.
Babi.
Efendim?
Ne yapıyorsun burada?
Senin yanına gelmiştim ama vazgeçtim.
Korkmana gerek yok, benim benim. Gel bakayım buraya.
Abo, bunda bir şey var, bunda bir şey var. Ben burada gideceğim.
Babi, Şirek gibi olmuşsun. Eşeğin nerede?
Ne işi, ne işi, ben gidiyorum.
<laughs> Ya bir dur konuşalım bir.
Konuşacak bir şey yok, konuşacak bir şey yok.
Gel bir bekle.
Tamam, tamam durdum ama bana bir şey yapma, tamam mı?
Hayır, ne oldu sana? Hayalet görmüş gibi olmuşsun. <laughs>
Ya şey, ben bir cırcır olmuşum da. Ah, ay, affedersin.
Ay iğrençsin.
Ama çok yediğimden dolayı sanırım böyle oldu yüzüm de.
Ay bence de git artık ya.
Evet ben gitsem daha iyi olur. Sen de gidebilirsin. Zaten buralar üf. E, tamam gitti. Arkadaşlar acaba Aybüke hayalet olabilir mi? Onu takip etmem lazım. Önce gidip eve uyuyacağım. Çok korktum. Fıtı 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 fıtı. Aybüke hayalet olamaz. Ya Aybüke hayalet ya da hayalet Aybüke'yi kaçırdı. Bakmam lazım. Dürbünüm neredeydi? Dürbünüm. Aha burada. Aha. Vallahi orada duruyor Aybüke. E bunda bir şey yok ki. Tamam normal kız ya. Hayalet neredeydi? Ana!
Ee, sanırım altıma bıraktım. Yok ya, bu Aybüke değildir. Bence değildir. Ee, hayır hayır, ben bir uyuyayım. Her şey rüya bence. Her şey rüya. Gideceğim, uyuyacağım. Şu kapıyı kapatayım. Ondan sonra kapıları kilitleyeyim. Kimse giremesin. Ondan sonra uyuyacağım arkadaşlar. Aybüke'nin olduğunu sanmıyorum. Neyse sabah kalktığımda bakarım ya Aybüke mi değil mi diye. Az önce ben Aybüke'yle neler konuşmuştum ya. Dur hatırlayayım bir.
Ne oldu? Hayalet görmüşe mi döndün? <laughs>
Sanırım Aybüke hayalet. Evet, bana zaten söylemiş. Ne yapsam ki? Yarın ben takip edeyim. Garanti olsun. Aybüke'yi takip etmem lazım.
Sabah saat dokuz.
E nasıl dokuz ya? Sabahtan beri ben gözümü hiç kapatmadım ki. Anam dokuz saattir hiç uyuyamadım. Gidip şimdi Aybüke'yi takip etmem lazım arkadaşlar. Eğer hayalet Aybüke çıkarsa çok üzülürüm. Neden böyle bir şey yaptı ki? Şuraya saklanayım bakayım bir. Aha çıktı. Beni görmesin, beni görmesin. Ne yapıyor? Bisikletine biniyor. Tamam, bisikletine bindi. Nereye gidiyorsun Aybüke? Seni takip edeceğim. Bakayım gidiyor. Anam benim bisikletim de yok. Koşarak takip edeceğiz o zaman. <laughs> Çok yoruldum. Kız nereye gidiyor bu? Markete mi geldi? Anam markete gelmiş. İnşallah marketten sonra bir yere gider. Boştan yere takip ettik ya bu kızı. Bakayım vallahi markete girdi. Alışveriş yapıyor.
Şimdi alışverişimizi yapmaya geldik. En sevdiğim şey. Hmm, oh çok güzel görünüyor elmalar. Oo, pizzaya bak. Ne alayım? Elmamı aldım, domatesimi aldım. Pazara gidelim. Alışverişimi de bitirdiğime göre bunları gizli sığınağıma götürebilirim. <laughs>
Aha alışverişini bitirdi. Çıktı. Şimdi nereye gidiyor? Eve gidiyor herhalde. E ev orada değil ki. Bu nereye gidiyor ya böyle? Allah Allah, değişik bir yere gidiyor. Allah'ım var ya, başka bir yere gitmesin. Kesin orada bir şeyler yapıyor bu. Buradan bakayım bir banka mı o? Bankaya doğru gidiyor. E bunun bankada ne işi var ki? Umarım düşündüğüm şeyi yapmıyordur. Ulan Aybüke sen bir şeyler karıştırıyorsun ama ben de seni bulacağım. Bankaya girdi. Kapalıyken nasıl girdi ya? Kapısı da açık herhalde bankanın. Bakayım bir. Gitti oraya. Ne yapıyor ya bu? Oradan bir şey aldı. Elinde kart mı var? Yeşil bir kart var. Yukarı çıkıyor. Eşyaları da buraya bıraktı. Anam sanırım bu kartı aldı. E yeşil kart ben de aldım. Tamam yukarı doğru çıkayım, beni görmesin. Abi burada bir tane oda var. Kapı var. Bu kapı açılıyor mu ki? Şununla açmaya çalışayım bir. Açılmıyor. E şöyle sürteyim bir. Hah tamam şimdi açıldı. Gizli bir odaya mı çıktık? Aybüke sen ne yapıyorsun Aybüke? Kesin Aybüke'de bir şey var. Gizli odaya girdik herhalde. Buradan bir yere gitmem lazım. Burada bir tane havalandırma borusu var. Acaba oradan geçebiliyoruz mu? Kesin buradan bir yerden gitmiştir ya. Ana! Lan nereye girdim? Oğlum çok sıkıntılı yerlere gidiyorum herhalde. Aa, Aybüke desem mi ki? Burası da çok karanlık. Abi buralar nereye böyle? Hayatımda ilk defa gördüm. Anam bu kız ne yapıyor ya? Kesin bir şeyler çeviriyor. Hmm, buradan nereye gitmiş olabilir acaba? Şurada bir tane oda var sanırım. E, odada bir şey yok ki. Sadece ışık var. Şu ampulde de bir şey olmadı. Ah, anam. Lan oğlum bir yere girdim. Bir yere girdim. Ah, kapı da kapattı.
Burada mı ki acaba? Anam yavaş olayım böyle. Aa, orada oturuyor. Burası ne böyle ya? Aybüke'ye bak, saf sandık zeki çıktı. Ben yine yanıma kılıç alayım de. Oğlum bu kılıcı kim verdi bana? Olsun yanımda dursun, ne olur ne olmaz. Ben şimdi onun hesabını soracağım. Aybüke kız ne yapıyorsun sen burada?
Ay, o kim ya?
Kim olacaktı? Babi'yim ben. Seni takip ettim ve burada buldum. Ne işin var burada senin?
Senin ne işin var burada asıl?
Ben seni takip ederek geldim. Neden? Çünkü senin hayalet olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Yakaladın beni.
Ana! Kız Aybüke hakikaten hayalet sen misin? Benden ne istedin? Beni yemyeşil yaptın ya. Düzeltir misin?
Ama ben hayaletim. Bye.
Ne oldu la? Işınlandı mı bu? Yok artık. Aybüke ben tek mi kaldı burada? Aybüke neredesin? Arkamda değilsin değil mi lan? Oğlum sağa sola mı gitti? Anam bir yere gitti herhalde. Oğlum bu buraya ne kurmuş böyle? Allah'ım yarabbim neler var burada? Arkadaşlar hayalet Aybüke çıktı. En sevdiğim arkadaşım. Burada buzdolabı falan da var. Allah'ım burada var ya deneyler meneyler mi yapıyor? Deney tüpü var. Abi şunlara bak ya. Değişik değişik şeyler var burada. Mikroskop var, silah var. Silahla ne işim var? Bomba var. Yok artık bomba var. Bir de yatak var. Hastane yatağı. Burada ne yapıyor ki ya? Allah'ım var ya kesin bir şeyler çeviriyor. Bilgisayar var. Bilgisayarda ne? Anam polis kameraları mı? Abi tüm şehri yoksa buradan mı yönetiyor? Ulan kıza bak, saf dedik maf dedik ama neler çıktı arkadaşlar başının altından. Ama ben ona yapacağımı biliyorum. İlk önce şu yeşil halimi düzeltmesi için onu yakalayacağım. Ondan sonra da gerekli dersi vereceğim. Hatta gidip annesine bile söyleyeceğim.
<laughs> Seni ne güzel şakalamıştım. Ama annem bana gerçekten çok kızmıştı.
He gittim her şeyi anlattım. Dedim bana böyle böyle yaptı. Ama güzel günlerdi ya.
Babi, bir de hatırlıyor musun? Sen yeni ev almıştın. Bana hava atıp duruyordun. Beni kıskandırmaya çalışmıştın. Ama sonra ne oldu? Yandı.
Evet senin yüzünden yandı. Nazar değdirdin ya bana.
O günü de hatırlayalım mı?
Hayır.